Tayyip Erdoğan'a oy veren benim canım vatandaşlarım. Ben Ali Gül, AK Partili bir ailenin evladıyım. Sizler bizim anamız, babamız, kardeşimizsiniz. Ne bizlerin ne de ülkemizin kötülüğünü istemediğinizi biliyorum. Türkiye'nin geldiği halden, ekonomiden, mültecilerden, bunların hepsinden rahatsız olduğunuzu da biliyorum. Tüm bunlara rağmen Tayyip Erdoğan'ın karşısındaki adaylara, aktörlere güvenemediğiniz için yeniden Tayyip Erdoğan'a oy verdiniz. Erdoğan size karşısındakileri gösterip ya onlar ya ben diyor. Kötü yönetimini bu şekilde gizlemeye çalışıyor. Sizin duygularınızı oynuyor, sizleri manipüle ediyor. Maalesef buna kandınız ve çok büyük bir hata yaptınız. Ne olursa olsun Tayyip Erdoğan'a oy vermemeliydiniz. Ülkemizi çok kötü bir gelecek bekliyor. Bunu siz de görüyorsunuz. Biz sizlerin çocukları kendi hayatımızı kuramıyoruz. Ev alamıyoruz, araba alamıyoruz, evlenemiyoruz, kiraya eve bile çıkamıyoruz. Kendi geleceğimizi tasarlayamıyoruz. Ne biz ne de siz bunu kesinlikle hak etmiyorsunuz. Türkiye hepimizi doyurabilecek kadar zengin bir ülke. Türk milleti en çok çalışan milletlerden bir tanesi. Tayyip Erdoğan'a oy veren benim canım vatandaşlarım, abilerim, kardeşlerim, canım anam. Çok büyük bir hata yaptınız. Hepimizi yaktınız. Bu hükümetin yalanlarına inandınız. Umarım bu hatadan bir an önce dönersiniz.